Arkadaşımız gecenin 4'ünde yolda üşüyor diye alıyor. Arabalar almamış. Kendisi öyle söylüyor failin. Ama daha sonra da herkese güvenmeyeceksin diyor. Not düşmüş. Söz söylüyor. Çok üzgünüz. Söyleyecek söz yok. Ben buradan tüm meslektaşlarıma başsağlığı diliyorum. Ama bir kez daha altını çizerek söylüyorum ki biz zamanında bu kameralar takılsın dediğimizde ne kadar haklı olduğumuz son cereyan eden iki tane hadisede bunu gördük. Bir, geçenlerde taştan vurulma olmuştu. Bu ikincisi. Hiç değilse fail yakalandı bunda. Ha, bunun için başka ne tedbir alabiliriz? Bunun en güzeli teknolojik tedbirler. Bir takım arkadaşlarımız, şoför arkadaşlarımız diyorlar ki ya başkanım kabin yapalım arabanın içine. Arkadaşlar bizim kullandığımız arabalar küçük. Şoför koltuğunu ileri geri oynatmam mümkün değil. Yani bunlarda. Keşke olsa da yapsak. Ha, illa da yapacağım diyen arkadaş varsa da ben kararı çıkarttırırım. Önce bunun konuşan arkadaşlarıma diyeceğim buyurun gelin takın bakalım. Denemek için takalım bir tane arabaya. Arkadaşlarımız da bunu görsün. Ama burada bizim yaptığımız uygulamanın haklı olduğunu gördük. Neden gördük? Hem daha evvelki hadisede hem bunda ben oradan İzmir Emniyet Müdürlüğü'ne de teşekkür ediyorum. 6 saatlik gibi bir süreçte failleri yakaladılar. İnşallah en ağır cezayı alırlar. Bugün cenazemizi kaldırıyoruz. Buradan alacağız, Söke'ye götüreceğiz. Söke'de defnedilecek. Ben İzmir Emniyet Müdürlüğümüzden, özellikle İçişleri Bakanlığımızdan rica ediyorum. Yani uyuşturucuyla gerekli mücadeleyi yapıyorlar ama iş güvenliğiyle ilgili bunun tedbiri işte kamerasıdır, teknolojik araçlar, gereçlerdir. Yani bunun önüne sıfır noktasına geçeceğim diyen bu Avrupa'da da oluyor, bizde de oluyor. Bu teknolojiye yaptığımız yatırımdan dolayı, araçların takibinden dolayı özellikle kamerada caydırıcı oluyor. Bu hadiseyi yapan kamera olduğunu bilmiyor araçta. Ki gözünü falan açıyor, bilmiyor. Son anda fark ediyor oraları kurcalarken bir yerleri. Yani bunun biz gerekli tedbirleri zaten alıyoruz. Ama takdir edersiniz ki toplumun içinde her türlü insan var. Bizim de aldığımız tedbirler bir noktaya kadar. Ben buradan tekrar tüm arkadaşlarıma başları sağ olsun diyorum. Ailesine başı sağ olsun diyorum. Yakalandı 6 saat gibi bir süreçte. O bizim yüreğimizi biraz serinletiyor. İnşallah en ağır cezayı alır diyorum. Tüm meslektaşlarıma tekrar başın sağ olsun diyorum.